Evet. Fransızca'da tu me manques, yani sen benden eksiksin denir. İngilizce'de ise I miss you, yani bildiğiniz seni özlüyorum. Ama aslında şöyle demek oluyor. Sen burada olmadığın için bir şey eksik kalıyor. Sonuçta aynı duyguyu anlatıyor. Peki kim haklı? Kim kimi özlüyor? Fransızca'da eylem eksik olan kişiye yöneltiliyor. Moi yani ben tarafında, eksik olan kişi ise tu yani sen. İngilizce'de ise bu mantık tersine çevrilmiş gibi. I miss you. Kelimesi kelimesine şöyle oluyor. Senin yokluğunu hissediyorum. Yani eylemi yapan benim. Bu ilginç bir kültürel fark. İki farklı bakış açısı. Ama sonuç değişmiyor. Birisi bir hikayede acı çekiyor. <laughs> İyi tarafı ise şu. Bu video seni özlediğin birini hatırlatıyorsa onu tekrar izlemene engel yoktur. Bakın, siz benden hiçbir şey istemediniz. Artık bunu da biliyorsun.